Evet arkadaşlar, şimdi bir tane mega kutu açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutu açtık. Altı.
Yeah.
Sandy! Sandy! Allah, basma basma basma.
Allah. Hiçbir şey.
Allah, Allah çarpsın Sandy çıktı.
Oha.
Sandy çıktı. Oha.
Allah.
Tıkla tıkla.
Lan.
Allah belamı versin ki Sandy çıktı. Yemin. Kaç karakter?
otuz dokuz. <laughs>
Resmini sen de koy.
Oo.
Bot. Arkadaşlar botumuzun ilk defa bir tane efsanesi oldu. Yes. Bot Allah.
Arkadaşlar bir saniye gel. O oranı çok düştü ama yine de boş ver. beş yüz elli üç.
Gerizekalımıza sen de çıktı arkadaşlar. Görüşürüz.
Sen de yes be.